Bu videoda sizlere bir hayalimden bahsedeceğim. Bugüne kadar YouTube'a koyduğum bütün videolarımı telefonum ile çektim. Havada, karada, denizde, karda, kışta, başka ülkelerde türlü zorluklarla çektiğim videolardan sonra telefonumun limitlerini sonuna kadar kullandığımı fark ettim. Bundan sonraki videolarımı daha profesyonel bir şekilde çekmeye karar verdim. Ve istediğim hayali gerçekleştirmek için ilk adımımı attım. Herkese selam. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir hayalini kurduğum bir şey vardı. O şeyi almak için uzun süre bekledim, para topladım. Ama aynı zamanda euro dolar kuru da fırladı gitti. Aynı zamanda istediğim şeyin de fiyatı artmaya başladı. Ve ben de artık son dönemece gelmeden önce o şeyi almak istiyorum. Çünkü biliyorum ki ekonomi daha da kötüleşmeden önce bunu yapmam lazım. Şu an cimri.com'dan en ucuz fiyatları bulmaya çalışıyorum. Allah'ım çok pahalı. Buldum sanırım. %1 indirim yapmışlar. Sepette de %5 indirim yapmışlar. Bayağı bir indirim varmış ya. Ben bunu hemen almam lazım. Ulala. <coughs> Boğazım kurumaya başladı korkudan. Aldım. Şu anda fakir kalmam dışında hiçbir sıkıntım yok. Fakirim. Bu videoyu izlerken annemle ablam kalp krizi geçiriyor. Ama şöyle bir durum var ki ben bunu yatırım amaçlı kullandım. Yani eğer beni tekrar zengin etmek isterseniz videoyu <laughs> sonuna kadar izleyin ve abone olun, yorum yapın, beğenin. Bu garibanın yüzünü <laughs> güldürün dermişim. Bu gariban az önce 5000 TL'lik bir kamera aldı. O da ayrı bir durum. Bakalım ne olacak. Şöyle foto Zeynep reklamımızı da yapalım. Oradan aldım. Çok hızlı bir şekilde gönderdiler. Evet, buradan bana da sponsorluk verirlerse çok iyi olur. Şimdi kutuyu açalım. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Bayağı ağırmış ha. Bu Manfrotto markasının tripodu ve sektörün kaliteli markalarından biri. Şimdi benim en çok heyecanlandığım noktalardan bir tanesi bu mikrofonu almak. Bu da aynı şekilde sektörün kaliteli markalarından bir tanesi Rode. Çok tatlı değil mi ya? Şuna bak, pofuduk pofuduk.
Biraz tiner gibi kokuyor. Evet, şarj kablosu, batarya, bu da şarj makinesi. Yeni araba gibi kokuyor, yemin ederim. Hiçbir şeyden anlamıyorum şu an. Birini kıracağım diye çok korkuyorum. Şu anda bu kamerayı elimde tutmak o kadar garip hissettiriyor ki. Çekim kalitesini şu an gösteremeyeceğim çünkü bataryası boş ve şarjda. O şarj olurken bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Onlardan birisi de neden telefondan kameraya geçmek istediğim hakkında. Ya şu an ön kamerayla çekiyor olsam bile gayet iyi çektiğini siz de fark ediyorsunuzdur herhalde. Biliyorsunuz ki şu anki piyasada bulunan telefonlar normal profesyonel kameralarla yarışacak kadar çekim kalitesine sahip olmaya başladı. Hani telefon mu alsam, kamera mı alsam şeklinde bir dilemmaya düşürebiliyor insanları. Benim telefonu bırakma sebeplerimden onlardan bir tanesi ses kalitesi. Sesi çok iyi alıyor ama şöyle bir şey var ki ben uzakta kendimi mikrofonsuz çekmek istediğimde sesi çok yutuyor ki bunu da kanıtlayan birkaç tane de videom var. Ama benim için en zayıf noktası telefonda kendimi çekmek isterken çekim kalitesinden feragat etmek zorunda kalmaktı. Arka kameradan çekmek istesem kendimi göremiyordum ve bazen telefonun şarjı azalıyordu ve çekimi durduruyordu kendiliğinden. Tekrar tekrar o çekimleri yapmak zorunda kalıyordum. Bir saatlik işim 5-6 saat falan sürüyordu. Bir de şöyle bir şey olmuştu. Arka kameradan çekeceğim diye inatlaştığım zamanlar telefonun ekranının önüne küçük ayna koyuyordum ve aynadan bana çekip çekmediğini gösteriyordu. Ama aynı zamanda miyop artı astigmat olduğum için bunu yaparken de bayağı <laughs> zorlanıyordum. Sizin için birazdan, benim için saatler sonra bir çekim denemesi yapacağım. Telefonla kameranın karşılaştırmasını yapacağım. Herkese yeniden merhaba. Şu an çektiğim kamera Canon EOS M50 kamerası. Çekim denemesini planladığım gibi saatler sonra değil, günler sonra çekiyorum. Şu an kızgınlık döneminde bir kedim var. Onun sesini yandan duyabilirsiniz arada. Ayarlarda hiçbir oynama yapmadım. Şu an kendi otomatik ayarıyla çekiyor ve aynı şekilde iPhone da kendi otomatik ayarıyla çekiyor. Yani ışık beyaz ayarında hiçbir değişiklik yapmadım. Ve gördüğünüz gibi M50 daha geniş bir alanı çekebiliyorken iPhone ise daha dar alanı çekebiliyor.
Şu an ekstra olarak Rode mikrofonunu taktım kameraya ama mikrofonsuz bir şekilde çekimde yapacağım ayrıca. Kameranın alabildiği ses kalitesini gösterebilmek için. Pencereye yaklaşınca ışığı nasıl aldığını göstermek için şöyle bir deneme yapıyorum. Bu EOS M50, bu ise iPhone XR. Bence ışığı alma konusunda iPhone'un bir sıkıntısı o kadar fazla yok. Ama dediğim gibi şu an sadece arka kamerayı kullanıyorum. Çekim yapıyor mu, yapmıyor mu, nasıl yapıyor onun hakkında hiçbir fikrim olmuyor. Arka kamerayla çektiğim için görüntünün ne kadar kirli olduğunu fark etmedim. Böyle çekmeye devam etmişim. Şu an ayrıca denemek istiyorum. Pencerenin önündeyim. Dışarıda kuşların sesleri ve rüzgar sesi var. Ama o da örnek olmuş oldu. Yani arka kamerayla çekip hem de iyi görüntü elde etme şansınız biraz düşük bir ihtimal vlog çekerken. Ama şu an yani M50 ile çok rahat bir şekilde çekim yapabiliyorum. Bu görüntüde ışık dengesini ayarlayabilmek için özel bir manuel ayarlama gerekiyor M50'de. Onun dışında iPhone arkadan ışık gelmesine rağmen gayet iyi çekim yapıyor. Bu konuda bir eksiğinin olduğunu fazla düşünmüyorum. Ve dışarının sesini nasıl aldığını göstermek istiyorum sizlere. Dışarıda hafif bir rüzgar var. Canon'un üstüne şu an Rode kamera takılı değil. Normal kendi mikrofonuyla sesi alıyor. Kolum yoruldu. Bu kadar yeter mi denem? Sesim nasıl geliyor? Gördüğünüz gibi geniş bir yerdeyim ve yankı yapma olasılığı çok yüksek olan bir yerdeyim. Bu arada ben bu videoyu M50'de hiçbir harici mikrofon olmadan çekiyorum. Yankı derecesini buradan hesaplayabilirsiniz. 4K çekimi de var. iPhone'da da 4K çekim mevcut. O normal çekerken hani hiçbir şey kesmiyor. Ama şu an göstereceğim gibi, evet şu an 4K moda geçtim ve görüntünün ne kadar kıstırıldığını siz de fark etmişsinizdir. Ve bilmiyorum belli oluyor mu ama odaklamada normal çekim modundan daha çok zorlanıyor ve vlog çekmek için hiçbir şekilde ideal bir çekim modu değil. Otururken çekilecek, sabit durumlarda çekilebilecek bir mod bence. Ki bence onda bile gerek duyulmuyor. Ama çok sık kullanmayacağımı itiraf ediyorum. Umarım bu video sizin için yeterli olmuştur. Teknik bir kanal değilim. Aşırı teknik özelliklerinden de bahsetmek istemedim. Sadece ben çekim kalitesini uygulamalı olarak göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz umarım çoktan abone olmuşsunuzdur. Olmadıysanız da lütfen olun, beğenin ve yorum yapın. Çünkü emektar bir YouTube öğrencisi olarak yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı merak ediyorum. Videodan mutlu çıkmışsınızdır. Teşekkür ederim. Bay bay.
Kızgınlık döneminde bir kedimiz var. Kedimiz var, Venüs'ümüz var. Yerlere işiyor, geceleri bizi uyutmuyor. Bazı... Ah! Yanlışlıkla sayfayı kapattım. Sizi kızımla tanıştırayım. Hala ismini koymadım. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ne gibi bir isim koyabilirim?